Merhaba efendim, ben ailenizin astroloğu Nurcan Vecigün. Hayırlı haftalar diliyorum efendim. Dizi film gibi sürekli takip ettiğiniz ve çok e, ne diyeyim e, dikkatlice izlediğiniz, izlediğiniz ve hep beklediğiniz öngörü videomla karşınızdayım efendim. Önemli bir haftadayız. Merkür Retrosu bitecek, e, jüpiter Retrosu bitecek, birçok gezegenin artık retro pozisyonu, yani geri gitme, geri dönme pozisyonları bitiyor. Fakat bu hafta çok önemli arkadaşlar. Yine kare açılar var. Yine e, kızıl gezegen e, Mars iş başında. Mars'ın olduğu yerde ateş, patlama, çatlama, e, savaş olur. Çünkü o savaşan bir gezegendir. Derdini böyle anlatıyor. Yaşam enerjisi böyle. Şimdi önemli ve zor bir haftadayız. Başta şunu söylemek istiyorum. Kişisel burç, burç yorumda mutlaka onları dinleyin. Ee, ama Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek bu hafta yirmi Ekim'de sabah saatlerinde. O yüzden e, yaşam enerjiniz değişecek. E, yanı sıra Merkür Retrosu da bitmiş olacak artık yavaş yavaş. Lütfen ay burçlarınızı bu hafta daha iyi dinleyin diye bu öngörü videosunda önlem olarak koydum. Belki atlarsınız ya da ben unuturum diye bunu söylemek istedim. E, gece doğanlar biraz daha gergin olacaklar. Bilginiz olsun. Şimdi kampanya devam ediyor. Ben herkese yeni yıl öncesinde kampanyadan faydalanın niye diyorum? Çünkü artık önümüzdeki Kasım'a gireceğiz ve Kasım'da çok önemli ay tutulmaları ve güneş tutulmaları için e, aks değiştirecek e, ay düğümleri. İlk fragmanı da Kasım'da yapacak. İlk parçalı ay tutulmasının sonrasında artık iki bin yirmi ikide dönem böyle devam edecek. Kapanış tutulmaları var Aralık ayında. Bunlarla ilgili size videolarımızı hazırlıyorum. Kasım'da paylaşacağız. Şimdi e, kampanyadan mutlaka faydalanın. Alt bantta görmüş olduğunuz telefon numarasından benimle birebir çalışacaksınız. Yani asistanımdan randevu alıp birebir bana kişisel soracaksınız. Çünkü herkesin hayatında mücadele ettiği şey farklı. Genel yorumlarda anlattıklarında aynı durumu yaşamıyor olabilirsiniz. Sizin derdiniz çok farklıdır. O yüzden kişisel harita baktırmak, analiz ettirmek daha doğru arkadaşlar. O yüzden birebir benle sesli konuşarak e, uzaktan mutlaka ve mutlaka sizin gündeminizi e, inceleyelim, olur mu? Önemli kırılmalar. Boğa ve akrep hangi noktanızdaysa oralarda kırılma olacak ama bu hafta itibariyle Koç, e, ay, do, Koç e, dolunayı inanılmaz hareketli. Önemli ve zor bir haftadayız. Hemen bakalım e, konu başlıklarımızda, gündem videomuzda neler var. Yine şehir efsaneleri gündemde olacak. E, korku ve paniğe sevk eden çok fazla videolar görebilirsiniz bu, dönem, bu haftalarda. Çünkü artık insanlarda öfkesini, insanlarda videolarında böyle çok öfkeli olacak. Herkes benim gibi size böyle sevimli sevimli anlatmayacak.
O yüzden yalan yanlış birçok video, birçok senaryo izleyebilirsiniz. Ee, ama bunlar e, şöyle söyleyeyim, birçoğu geçen senede oldu. yirmi bir Aralık'ta kıyamet kopacak dediler, karanlığa gömüleceğiz dediler ama doğru, inanın e, videolarını takip ettiğiniz kişilerde öngörülerine ya da e, bu zamana kadar yapmış oldukları analizlerle çok e, iyi takip edin. Geçmişte söylediklerinde doğruluk payı nedir diye. Çünkü bu dönem, bu hafta kafamızın karışacağı, e, Arap saçına döneceğimiz bir hafta. Bu yüzden size başta bunu uyarmak istiyorum. İnanılmaz derecede e, karmaşık e, haberler duyacaksınız. Benden beklediğiniz, duymak istediğiniz, benim için önemli olan, geçen haftadan beri vurguladım. Sınırlarımız, askeri olaylar, sıcak son dakika olaylara umarım yaşamayız. Umarım yaşamayız ama sınırlarımız çok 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 önemli bu ara arkadaşlar. Uçaklar, eğitim uçaklarının kazaları, belki de bazı uçaklara eğitim kazası, eğitim zayiatı gibi yanlışlıkla olduğu gibi durumlar bağdaştırılabilir ama gündemimizde Allah korusun askeri olayların çok fazla olacağı, e, sınırlarımızın çok e, sıcak e, olaylara gebe olduğunu söyleyebilirim. Allah polisimize, askerimize, e, bütün kolluk kuvvetlerimize e, yardım etsin, kötüye fırsat vermesin. Şuramda bir sıkıntı var. İnşallah korktuklarımızla karşılaşmayı sizden rica ediyorum. Geçen haftalardan bu yana, son iki haftadan beri bunu çok vurgulamaya başladım. Ne olur dua edin. Ne olur askerimize, polisimize, ülkemiz için dua edin. Sınırlarımız karışabilir. Kasım gündeminde de bu var arkadaşlar. Siyasileri çok konuşacağız. Zor bir hafta bizim için, ülkemiz için de. Aman gaza gelmeyin. Provokatörler iş başında olacak. Artacak. Din görüş ayrıcalığı, kardeşi kardeşe düşürmeye çalışan insanların yalan haberleri, ortalığı karıştırmaya e, çalışıp bunlar artacak. Toplum ve siyasi kişilerin karşı karşıya gelmeleri için ellerinden gelecek, ellerinden geleni yapmaya çalışacaklar. Allah fırsat vermesin. Bir dönem biliyorsunuz iki bin on altıda e, hain, e, ülkemizi bölmeye çalışan hain saldırı başarısız olan e, FETÖ olayında biliyorsunuz ki iki bin on altıda gerçekleşmişti Temmuz ayında. E, Allah'a şükür e, o zaman şehit olanlar, hayatlarını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralananlara hala, onların da e, hala inşallah sağlıklı uzun ömürler nasip etsin diyorum. E, şimdi o dönemde niye gitti Nurcan diyeceksiniz. Satürn transitinden geçiyorduk arkadaşlar. Şimdi yine o dönemlerin e, vurguları var gibi geliyor bana. Yıl sonuna kadar böyle endişeliyim, bilginiz olsun. Bu o kişiden mi? Hayır, ama bu o kişiden kalan son kalıntıları kazımak ya da bu kişinin değil de başka başka kişilerin de ülkemizi içten kargaşaya sevk etmek gibi yabancı kişileri, yabancı ülkelere hizmet eden kişilerin ortaya çıkacağı gibi bir döngüler var. Bununla lütfen, ben vatansever bir insanım. Benim için yönetimlere saygı duyarım. Ülke yöneticileri gelir geçer, partiler gelir geçer. Benim için e, vatan, e, millet, bayrak, ezan çok önemlidir. O yüzden beni hiçbir parti e, şey olarak düşünmeyin. Sadece ben gökyüzündeki olasılıkları gün e, gündemimize ne gibi şeyleri getireceğini, ne gibi konularla karşılaştıracağını e, anlatıyorum. E, ve bu olaylar, buna benzer olaylar, o kişi demiyorum, ona, ona benzer olaylar e, ülkemize siyasi yöneticileri, bazı isimleri karşı karşıya getirebilirler. Birçok haberler düşebilir. Uzun zamandan beri siyasilerin gizli kapaklı olayları gündeme gelebilir. E, sosyal medyada hashtagler açılabilir. E, bir anda sosyal medyada, özellikle Twitter'da e, durdurulmalar, bir anda yavaşlatılmalarla karşı karşıya gelebiliriz. Bunlar yurt dışından, başka ülkelerden bize de bize saldırılar da olabilir. Yine yine oralardan, o dönemlerden, yani oralardan bir yerlerden ülkemize yine ortalığı karıştıracak insanlara algı operasyonu yapacak bazı olaylar gündeme gelebilir. Yurt dışı olaylar. Çünkü arkadaşlar, Güneş ülkemizin burcuna geçiyor. Akrep burcuna geçmeye hazırlanıyor. Ülkemizin Güneş burcu çok önemli. Orada çok gezegen yığılımları var. E, Mars da bizim ülkemiz, e, pardon Koç burcu da bizim ülkemizin on ve on birinci evlerini çok etkiliyor. O yüzden lütfen dışarı, lütfen dışarıdan gelecek duyduğunuz haberlere hemen inanmayın. Dışarıdan gelecek insan, e, söylemlere hemen inanmayın. Sizi gaza getirmeye çalışan insanlara inanmayın. Bizi birbirimize düşürmeye, din, dil, ırk anlamında e, bizi birbirimize düşürmeye çalışan haberler olacak, bilginiz olsun. Bunları söyledikten sonra yine dualarınızı, ülkemizin birlik ve bütünlüğü ve dualarınız askerlerimiz, polislerimiz, bütün kolluk kuvvet ve güvenlik güçleri için olsun. E, Allah yardımcı olsun, tırnaklarına taş değdirmesin onları diyorum. E, şimdi ekonomiye geçiyorum efendim. Ekonomide hareketlilik devam ediyor. Ben size demedim altın yükselecek diye. Yükseldi mi? Yükseldi. Doları yıl sonuna doğru o dokuzları onları görürüz demedim mi? Beni izleyenler, sürekli takip edenler bilir. Bu demedim mi falan da espri olarak anlar. Hani ben yatırım e, uzmanı değilim. Yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Ama gökyüzündeki bazı açılar benim başka türlü yoğurt yiyişim, ilim ve bilimle hepsini bir arada böyle çen çaparak size anlatmamdan dolayı bir şeyleri yakalayabiliyorum. Ve bana göre Altın ve dolardaki artış devam eder mi? Eder. Ama tabii ki yatırım uzmanı değilim. E, yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Takip edin, iyice takip edin. Sıcak mı Nurcan ekonomi? Sıcak. Hani vardı ya böyle sıcak sıcak soğuk soğuk dediği oynadığımız oyunlar. Ekonomi karışık mı? Evet karışık. Biz ülkemizde sadece bir biyolojik savaş yaşamıyoruz. Ekonomi savaşı aslında daha öncesinde ekonomi üzerine e, e, biyolojik savaş, onun üzerine iklim savaşı, hepsini bir arada karıştırıp böyle Kasım'a ve önümüzdeki yirmi iki, iki bin yirmi ikinin Mart'ına kadar bizim, hatta Mayıs'ına kadar çok zorlayacak olaylar var. Ondan sonra toparlanmaya başlıyoruz. Şimdi bu hareketlilik devam eder. Bir de e, ekonomiyle alakalı bir gecede istifalar, bir gecede görev değişimleri gündemimize gelebilir. Yine mi ekonomi bakanı, bir anda aklıma şu geldi. Ha, yine mi ekonomi bakanı görevden alınacak? Yine mi ekonomi bakanında istifalar, oralarda istifalar olacak diye bir anda kendi kendime düşündüm. Şimdi sesli düşünüyorum. Bunu da size telaffuz ediyorum. Size paylaşıyorum. Ha ille de olacak diye bir şey yok. Ama bunlar böyle kulisler, söylemler falan olabilir arkadaşlar. Bu ille de bir günlük, bir haftalık bir açı diye almayın. Bazı söylemlere böyle bir aylık diye ortaya koyuyorum ya. Ben lafımı yine ortaya koyayım. Böyle on dokuz Kasım civarları, yirmi bir Kasım'a kadar bu süreç hiddetli. Şimdi e, istifalar gündeme gelebilir. Faiz ve kredilerle ilgili yükseklik bu arada, bu arada faiz, kredi faizleri. Doğru mu telaffuz ettim? Ay hiç anlamıyorum. Hani e, kredi çektiğimizdeki faiz oranları çok yüksek belki de bu ara. Muhtemelen öyledir. E, hatırlıyor musunuz? Bir dönem böyle düşmüştü. sıfır yetmiş dokuzlardan, sıfır seksenlerden, sıfır doksanlardan ev alanlar olmuştu. Hatta öteme, ötelemeli. E, bu da Covid'in ilk dönemlerinde, hatırlıyor musunuz? Şimdi yine buralarda faiz oranlarında, çekilen kredi faiz oranlarında, bu doğru mu söylüyorum? Ekonomistler gülecekler belki, aranızda bu işi bilenler de güleceksiniz ama ben yanlış da söylüyorsam telaffuz edeceğim, özür dilerim. Buralarda düşüşler bekliyorum ben. Yani bizim çektiğimiz e, paranın faiz oranında düşmeler bekliyorum. Hatırlıyor musunuz? Ö T V indirimi de Ö T V'lerde de düşecek demiştik. Düştü, bekleyin araba almıyor falan demiştim. Düşmüştü. Şimdi de bu yüksek kredi faizlerine. Bu da yıl sonuna kadar olan bir süreç. Bekleyin. Önümüzdeki haftada olabilir, bir sonraki haftada olabilir. Kasım gündemini de daha çok vurguluyor bence. Ama her an bunun öncesi sonrası da olabilir e, diye söyleyeyim. E, kredi sistemlerine değişiklikler uygulanacak. Bu buralarda düzenlemeler yapılabilir. Şimdi bu hafta yine de olacak mı? Olabilir de. Konuşmaları gündeme gelebilir. Kulisler dönebilir. Kulağımıza çalınabilir. Haberler sızılabilir. Bilgiler kaçabilir. Böyle bilgi sızabilir falan gibi durumlar görülebilir.
Altın döviz yüksek piyasalarda yangın yeri yatırım e, konuları e, ama bu alanda birçok ani haberlerde borsanın da ani hareketlenmelerini de görebiliriz. Artık oralarla ilgili de yeter, ekonomistleri deneyim bilmiyorum ama altıncıları yine söylüyorum. E, ben yılın başından beri iki bin yirmiden bu yana da hep söylüyorum. Altında yükseliş bekliyorum. Yine bekliyorum. Tabii bu da bir savaş. Büyük büyük abilerimiz, amcalarımız artık e, bir anda e, piyasalara para koyup bir anda çekip bir anda borsaları oynayıp ağızlarından çıkacak bir kelimeyle e, her şey inip çıktığı için bilemeyeceğim. Astroloji e, gökyüzündeki e, hareketlenmeler bunu söylüyor. Hissi vukuumda bunu söylüyor. Ama tabii ki burada kimin tekerindeyse onun iki dudağının arasında da olan şeyler yansır mı piyasada? Yansır ama altıncılar korkmayın. beş yüz yedileri mi beş yüz onları mı gördük? Gördüğü yeri görür arkadaşlar. Bu cümlede ben de iyi tuttum. Şimdi E Y T'yi çok bekleyenler vardı değil mi? E Y T ile alakalı çok sordunuz. Bir yıl boyunca yaptığım canlı yayınlarımda, YouTube'da, Instagram'da her yerde her yerden bana mesajlar geliyor. Nurcan'ım E Y T, E Y T. Ben bir canlı yayında, YouTube canlı yayınımda demiştim ki, hatta bir videomda da kayıtlı olması gerekiyor. E, iki bin yirmi birde konuşulur. Covid olmasaydı ben iki bin yirmi birde bekliyordum ama gündemimiz değişti, mecburiyetlerimiz değişti, çevresel etki dediğimiz konular değiştiği için burada e, E Y T biraz rafa kaldırı, askıya alındı gibi gözüküyor e, demiştim. Ama iki bin yirmi birin sonlarına doğru konuşulur, iki bin yirmi ikide de hayata geçirilir gibi gözüküyor demiştim. Hatta iki bin yirmi ikiye göz kırpmıştım. Şimdi yine böyle bir durumlar söz konusu olur mu? Evet, E Y T'ciler sizinle alakalı daha önce de bahsettiğim gibi bu yıl sonuna doğru konuşmalar, ufak ufak hatta ekonomistlerden hatta başkalarından da bunları duyabilirsiniz. Hatta bu anlamda araştırmacı yazarlardan da duyabilirsiniz belki. iki bin yirmi ikide uygulanmak üzere sözler verilebilir. Buralarla ilgili e, yöneticilerimizden, siyasi büyüklerimizden bu tür haberleri duyabiliriz. Şimdi vergi düzenlenmesi de e, yanı sıra çalışan, maaşı çalışanların kesintileriyle alakalı, maaş kesintileriyle alakalı, maaşlarındaki vergi kesintileriyle alakalı da sanki düzenleme yapacak. Ay bu da olursa var ya, yani bana kahve ısmarlayın yani, ben bile şoka giriyorum. Böyle bir durum söz konusu olur mu? Olur. Ee, olabilir. Ee, düzenleme. Ha, bu hemen bu sene içerisinde mi olur? Hayır, bu sene içerisinde olmaz ama bu sene bunların sözleri verilebilir, bunlar açıklanabilir, konuşulabilir gibi duruyor. Esnafa vergi rahatlığı, vergi kolaylığı gibi durumlarda e, olabilir. Bunlarla ilgili projeler açıklanabilir. Bunun, bu vergi düzenlemesini af, vergi, vergiyle alakalı ta Mart'ta falan da konuşmuştuk. Eğer bizim aramızda yeni katılanlar, ailemize yeni katılanlar var ise, aa hocam bunları yeni mi söylüyorsunuz derseniz geçmiş videolarımızdan takip edebilirsiniz. Üniversitelere geçtik.
Öğrencilerimizin sesleri, gençlerin sesleri çok yükselecek. Bak Koç burcundaki e, bu yirmisindeki oluşacak e, dolunay e, biraz daha böyle gençlerin sesini şiddetli ya, yani delikanlı hmm, kişi, yani delikanlı deriz ya genç kızlara, genç erkeklere, e, enerjileri yüksek, bunların kanları damarlarında durmuyor deriz ya, biraz böyle Mars'ı anlatıyor bana. Mars'a baktığım zaman ben hep gençleri görüyorum. E, gençlerin, öğrencilerin bu ara seslerini çok duyacağız. Siyasiler gençlerin arasında konuşmalar, siyasilerle, siyasilerle gençlerin arasındaki atışmalar, sosyal medyada bir anda böyle şeyler, bunları çok duyacağız ama sonrasında e, nasıl olacaksa siyasilerle gençlerin arasında böyle bir e, sanki pazarlık gibi bir şey olacak. Bu da öğretim, e, öğretim üyeleri, hatırlıyor musunuz? Bir arada gene İstanbul'daki önemli bir üniversitede, ben çok hızlı biriktirmiyorum beynimde, atıyorum kenara. E, oradaki öğretim görevlisiyle, öğretim üyesiyle alakalı e, Boğaziçi'ydi değil mi? Sesler çok yükselmişti. Hatırlıyor musunuz? Böyle gençler ayaklanmıştı falan. Yine bunlar böyle öğretim üyesi, onların kadroları, öğretmenler, bu konularla ilgili e, bir sesler yükselebilir. Çok sevdikleri öğretmenine bir yapılan bir haksızlık, ne bileyim işte yöneticilere ya da yöneticilerle gençlerin arasındaki şeyler. Ya seksenlere gidiyorum ben, böyle seksenlere, seksen altılara gidiyorum. O ta o çocukluğuma gidiyorum, geliyorum. Yaşım da ortaya çıktı, çıksın, <laughs> önemli değil. Oralara gidiyorum. Bu dönemi ben o dönemin daha e, teknolojik anlamda daha da kısıtlı olduğunu düşünüyorum. O dönemlerde ablam böyle okula giderken falan e, sıkıntılar yaşıyorduk okullarda böyle. Sanki o dönemlerdeki gibi e, bir şeyler var oturmayan ama bunlar yıl sonuna kadar toparlanabilir. Patlamalara, çatlamalara geldim. Gelmeden önce gençlere biraz sakin olun ama hakkınızı arayın. Tabii ki hakkınızı arayın. Hangi konuda ama bunu uslup çok önemlidir. Elma demekle alma demek arasındaki fark. Uslup çok önemlidir. Birbirinizi gaza getirmeyin. Haklı bir şeyiniz varsa bunu usulünce doğru bir sesle yapın, bize size destek verelim. Ama ne olur hiddet ve şiddet olmasın, çünkü bu haftanın konusu bence şiddetli bir koç dolunayı. Herkes birbirine kafa e, atıyor, herkes birbirine baş kaldırıyor. Mars baş kaldırıyor. Konu başlığımız da bu olsun. Evet efendim, patlamalar, çatlamalar, havada ateş, e, havada ve ateşte, hava elementi ve ateş elementinde e, patlamalar, çatlamalar devam ediyor. Ani seller, coşkulu hava koşulları, hareketlilikler devam edecek. Ani hava ile ilgili ay böyle hortumlar, mortumlar, ani şimşek gökyüzünde böyle bir anda şimşeklerin hiç görmediğimiz kadar şimşekleri, yıldırım düşmesi, böyle kazaları görebiliriz. Volkanik patlamaları, elektrik olaylarını görebiliriz. Trafolardan biraz uzak durun şu ara hava koşulları kötüyken. Allah korusun. Allah korktuğumuzda e, sınamasın bizi, karşılaştırmasın. Korkutucu olaylar görebiliriz arkadaşlar. Depremlerle ilgili e, Ben hep Ege, Ege ve Akdeniz'de biliyorsunuz ki endişeli olduğumu iki bin on dokuz iki bin yirmiden beri vurgulardım her yerde. Ve e, geçen hafta altı şiddetinde altının üzerine bir deprem bekliyorum demiştim. Yer vermemiştim. Yer vermemeye gayret ediyorum arkadaşlar. Ee, nerede oldu? Yunanistan'da, Girit Adası'nda altı nokta üç bir deprem olmuştu. Ee, hatırlarsanız geçtiğimiz hafta gündeminde. Ay, ben de onunla çok böyle e, panik olmuşum. Hay benim şu ağzıma demiştim. Böyle durumlar gündeme gelebilir mi? Volkanik patlamalar, e, elektriğin, e, böyle volkanik olayların falan toprakta sarsıntılı olaylarını görebiliriz. Ani hava değişiklikleri, hortumları görebiliriz. Depremle ilgili sismik hareketler devam edebilir mi? Edebilir. Dünyadan büyük depremleri, toprak kaymalarını, büyük e, yıkıcı e, olayları konuşabiliriz. Bir anda böyle toprak suyla beraber toprak heyelanlar, böyle evlerin üstüne yıkılma, dağdan düşmeleri falan dünyadan çok konuşabiliriz. Türkiye'den de özellikle Karadeniz bölgesindekilere gene böyle dikkat edin diyorum. Seller, yağmurlar diye. Seller, yağmurları bu sene nerelerde konuştuysak, nerelerde böyle e, e, Ayvalık'ta falan filan olmuştu değil mi? İzmir'de, sonra Karadeniz'de birçok yerde olmuştu. Yine o yerleri etkileyebilir. Bir tur daha atıyor gibi düşünün. E, lütfen dikkatli olun eğer tedbir yani deniz kenarında falansanız. Ama dünyadan büyük depremler bekliyorum. Ülkemizde yıkıcı bir şey beklemiyorum ama yüreğimizi ağzımıza getirecek e, şeyler bekliyorum. Yıkıcı değil. altı nokta üç de iyi bir rakam. İzmir depremine yakın bir rakamdı. Ege, Girit'te oldu ama bütün e, İzmir falan e, hissetmiş ve bana yazmıştı. O yüzden e, Allah'ım korktuğumuzda karşılaştırmasın inşallah diyorum. İzmirliler böyle küçük küçük olsun, zarar gelmesin. Dünyanın hiçbir yerinde kim hiçbir insan ölmesin ama yine depremler sadece İzmir için geçerlidir arkadaşlar. Kara, denizin olmadığı yerdeki e, şehirlerimizde de olasılığı yüksek gözüküyor. Bilginiz olsun. Şimdi uçak kazaları, e, hemen bunun ardından böyle patlamalar, çatlamalar derken uçak kazaları, üsler, mühimmat depoları, askeri depolar, helikopterler, e, havalimanları, havada arıza ve patlama yapanlar, belki uçak, Allah korusun uçaklara şimşek falan böyle hani iniş sırasında bir şeyler mi olacak? Ve bir de bu mühimmat depoları demişken suikastler gibi durumlarla da konuşabiliriz. Mars iş başında. Ee, dedim ya, ciğerlerimiz yanmasın, Allah'ım korusun kollasın. Ee, Mars savaş gezegeni, kızıl gezegen, tehlike kokuyor. Ee, o yüzden Bizim de mühimmat depolarımıza da inşallah bir şey olmasın. Sınırlarımızdan çok korkuyorum. Sınırlarımızdan çok korkuyorum. Sınırlarımıza düşecek şeylerden çok korkuyorum. Çok endişeliyim. Allah'ım yatıyorum, kalkıyorum, dua ediyorum. Şuramdaki e, sıkıntıyı korktuğumuzda karşılaştırma diyorum. Yer gök dua üzerinde duruyor. Ben böyle öğrendim, böyle inanıyorum. Benim inancım bu şekilde. <clears throat> Duanın gücüyle, toplu duayla nasıl yangınlarda yağmurlar yağdıysa toplu duaları edelim. Lütfen rica ediyorum. Sınırlarımız, sınır bölgelerimiz, e, kardeş ülkelerimiz, Azerbaycan, Kıbrıs, buralarla ilgili dualarımızı edelim diyorum. Çocuklar geldi. Son konu başlığım, son konum, sekizinci konum. Bak sekiz konu yazmışım. Çocuklar, çocuklar da ishal, zehirlenme, toplu hastalıklar, kantinler, yemekhaneler, e, asker askerlerimizin, e, hastanelerin, huzur evlerin, sevgi evlerin, çocuk esirgeme kurumları yani sevgi evlerinin yemekhaneleri ya da burada toplu dağıtılan şeylerle ilgili bayağı dikkat etmemiz gerekiyor. Sanki burada yiyeceklerle alakalı iyice de iyi de sadece okullar değil de böyle toplu hassas olduğumuz, bizim hassas olduğumuz sevgi evleri, huzur evleri, çocuklarımız, bizim askerlerimizin e, yemekhaneleri bizim e, hassas noktalarımız buralar. Buralarda böyle sanki satılan, dağıtılan ürün ya da burada yapılan bir ilacın ya da buradaki suyun e, gibi buralarda bir mikrobun gündemimize gelebileceğini işaret ediyor. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat etmezsek böyle bir gündem olabilir. Doğru cümle bu olsun. Lütfen yemekhanelerde, çocuklarımızın beslendiği yerde, kantinlerde falan, e, özellikle ben o kantincilere falan sesleniyorum. Yemekhanede çalışan büyüklerime, küçüklerime sesleniyorum. Şüphelendiğiniz bir şey olursa yemeğin, işte gelen ürünün, bir şeyin, Allah Allah ne olur siz beni izliyorsunuzdur muhtemelen, dikkat edin. Özellikle sevgi evlerinde hizmet verenler, huzur evlerinde hizmet verenler, asker, askeriyedeki çocuklarımız çok yerden beni izliyorsunuz, yurt içi, yurt dışı. Buralarda hizmet verenler biraz daha, bir kat daha sizin dikkatli olmanızı istiyorum. Sizin dikkatiniz birçok kişinin hayatında bu, bunların yaşanmamasına sebebiyet verebilir. Dikkatsizliğinizde yaşanmasına sebebiyet verir ama topu topu dediğimde demek ki bir şey var. Çocuklarda ishal zehirlenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yanı sıra sadece çocuklarımız değil, bizim asker, askerimiz, sevgi evlerimiz, büyüklerimiz, huzur evimiz, çocuklarımız, askerlerimiz, büyüklerimiz bizim canımız, ciğerimiz. Onlar zaten bizim sevgimize, ilgimize ihtiyacı olan insanlar. Ha, bunlar hayvanlarda da olabilir. Bak, olabilir. Bunu da söyleyeyim. E, ay hayvanlarda de, diyorum ya, bu bir alışkanlık, hayvanseverler bana kızmazlar değil mi? Sessiz canlılar demek gerekiyor. E, çok özür dilerim ya. Ama İşte doğanın kanunu söyledim. <laughs> Konuş, doğanın kanunu olan kelimeyi söyledim. Çok özür dilerim. Niye hep böyle özür diliyorum biliyorsunuz? Çünkü ufacık bir şeyimde ağzımdan kaçan, hiç kesmeden devam ediyorum size sohbet eder gibi. E, ufacık gayri ihtiyari heyecanımdan yapmış olduğum hataları hemen aşağı yazıyorsunuz, ne olur ya. Ben sizin evinize gelip sohbet ediyorum. Size buradan ulaşıyorum. İnşallah yakında da yüz yüze olacağız e, seanslarımızda. Hatırlar mısınız son zamanlarda hep size şunu vurguladım. Uzun zamandan beri aslında son zamanlarda Covid'in artık sanki e, artık sanki ne demekse sanki grip gibi olup hayatımızdan e, yıl sonu doğru etkisini yavaşlatıp toplum bağışıklığını kazanacağımızı, ölümlerin düşeceğini, otuz bin lira kırk bin lira da görsek ölümlerin düşeceğini görmüştük. Sanki o haftalardayız. Kalbim öyle. Yakında da ilaçla ilgili, Türkiye'deki aşıyla ilgili, ilaçla ilgili hem Türkiye'den ben bekliyorum. Bazı üniversitelerden çat diye bize bakın bu koronavirüsün ilacı, aşısının haricinde ilacı, tedavi edeceğin, eden bir ürün. Ee, ya bitkisel ya başka bir şey ya doğal bir şey bir şey bir şey göreceğiz arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş Covid'i sanki bana göre ben uğurluyorum. Başka başka konu başlıklarımız olacak gibi geliyor. Ee, Covid olmayacak belki, hayatımızda kalacak ama bu kadar etkisi artık azalıyor. O yüzden zaten ekonomi sınırlarımız ve iklime döndüm ben. Ee, Kasım'da çok önemli bir video paylaşacağım sizinle. Sizleri çok öpüyorum. Çok uzattım. Yiğitcan bana kızacak. Kendinize çok iyi bakın. Benimle görüşebilirsiniz. Alt banttaki telefon numarasına e, ulaşın. Instagram'dan bizi takip edin. E, bir de e, sizden rica ediyorum. Beğendiyseniz videomu e, bir beğenme tuşunuza bas tuşuna basmanız benim için çok önemli. Bir de yorum yapmanız benim için çok önemli. Seviyelere çıkayım. Ee, YouTube'un algoritması bu. İstediğiniz her yerde paylaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun benim kocaman ailem. E, dualarınızda unutmayın, tamam mı ülkemiz için? Hoşça kalın.